Doğdun Aras'a. İyi ki doğdun Aras'a. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Seni seviyorum.
İyi ki doğdun Aras. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın. İyi ki kankam olmuşsun.
İyi, iyi ki doğdun arkadaşım. Doğum günün kutlu olsun.
İyi ki doğdun Mustafa Aras. İyi ki doğdun Mustafa Aras. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Mustafa Aras. Bye bye.
Bye bye.
Doğum günün kutlu olsun Mustafa Aras. Seni çok seviyorum.
Mustafa Aras doğum günün kutlu olsun.
İyi ki doğdun Aras. Nice mutlu yaşların olsun. Doğum günün kutlu olsun.
Aras kanka, iyi ki doğdun. Görüşebilirsek sana efsane bir hediyem var.
Canım arkadaşım, seni çok seviyorum. İyi ki doğdun. Nice mutlu yıllar.
Mustafa Aras, doğum günün kutlu olsun arkadaşım. Nice güzel mutlu yaşlara. Görüşürüz.
İyi ki doğdun Mustafa Aras. Yeni yaşında mutluluk ve sağlık diliyorum. Doğum günün kutlu olsun. Görüşürüz.
Mustafa Aras doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın. Mustafa Aras doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün.
İyi ki doğdun Aras.
Doğum günün kutlu olsun Mustafa Aras. Nice yaşlara. Görüşürüz.
Doğum günün kutlu olsun arkadaşım. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. İyi ki de benimle arkadaş oldun.
Canım arkadaşım, iyi ki doğdun. Nice mutlu yıllar.
Mustafa Aras doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yıllara. Seni çok seviyorum.
Merhaba Aras'cığım. Duydum ki doğum günün varmış. Sana sağlıklı, mutlu ve hayatından hiçbir zaman eksik olmayacağını bildiğim başarı dolu bir hayat diliyorum. İyi ki benim öğrencim oldun. İyi ki seni tanıdım. Annenle, babanla, o küçücük kardeşinle çok çok mutlu günleriniz, yıllarınız olsun. Seni çok seviyorum oğlum. Doğum günün kutlu olsun. Kocaman öpücükler gönderiyorum sana.
Doğum günün kutlu olsun Mustafa Aras'cığım. Nice nice mutlu, sağlıklı seneler diliyorum. Okula gelince de hediyeni veririm. Seni çok öpüyorum. Mutlu yıllar.